Kabagon efsanesi. Kabagon, Japonya'nın Hokkaido adasında bulunan Kushiro Gölü'nde görüldüğü iddia edilen gizemli bir su yaratığıdır. Bu efsane, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yerel halkın anlatıları ve medya aracılığıyla geniş bir kitleye ulaşmış, Japon mitolojik yaratıkları arasında popüler bir yer edinmiştir. Kabagon'un adı, hipopotam anlamına gelen Japonca kaba ve İngilizce dragon, ejderha kelimelerinin birleşiminden türetilmiştir. Kabagon'un hikayesi, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bazı balıkçıların Kushiro Gölü'nde devasa bir yaratık gördüğünü iddia etmesiyle başlar. Görgü tanıkları, yaratığın boyutunu bir hipopotama benzetmiş, ancak farklı fiziksel özellikler taşıdığını öne sürmüşlerdir. Tanıkların ortak anlatımlarına göre Kabagon'un yapısı oldukça ilginçtir. Büyük bir kafa ve geniş bir ağza sahiptir. Su yüzeyine çıkıp tekrar dalarak gölde iz bırakır. Hızlı hareket eder ve güçlü bir gövdeye sahiptir. Bazı tanıklara göre yaratığın cildi sürüngenimsi bir yapıya sahiptir, ancak diğerleri balıksı özellikler tarif etmiştir. Bu iddialar kısa sürede yerel basının ilgisini çekmiş ve Kabagon, Japonya'da özellikle Hokkaido bölgesinde geniş çapta konuşulan bir efsane haline gelmiştir. Kabagon efsanesi, bin dokuz yüz yetmişlerin Japonya'sında medya aracılığıyla hızla yayıldı. Kushiro Gölü çevresindeki kasabalarda yerel turizm faaliyetlerini artırmak için yaratıkla ilgili afişler, hediyelik eşyalar ve turistik etkinlikler düzenlenmeye başlandı. Bu süreçte efsane kısmen bir pazarlama aracı haline geldi. Bazı gazeteler ve televizyon programları Kabagon'un varlığını doğrulamaya yönelik haberler yayınladı. Hatta bazı yerel halk Kabagon'un fotoğraflandığını iddia etti. Ancak elde edilen görüntülerin bulanık ve şüpheli olması yaratığın gerçekliğini kanıtlayamadı. Kabagon'un fiziksel özellikleri hakkında kesin bir görüş birliği yoktur çünkü tüm bilgiler görgü tanıklarının ifadelerine dayanmaktadır. Ancak genel olarak şu özelliklere sahip olduğu söylenir. Büyüklüğü yaklaşık bir hipopotam kadar büyük, dört beş metre uzunluğunda. Kafası büyük ve yuvarlak, genellikle bir hipopotamın kafasına benzetilir. Dişleri, bazı görgü tanıkları uzun dişler gördüğünü iddia etmiştir, bu da onun vahşi bir yaratık olabileceği izlenimini yaratmıştır. Göğsü ve kuyruğu, balık veya sürüngen benzeri bir vücut yapısı olduğu belirtilmiştir. Bazıları kuyruğunun devasa ve suya sert darbeler yapabilecek kadar güçlü olduğunu söylemiştir. Bu gücü ve yapısı dolayısıyla birçok canlının sonunu getirdiği, halk arasında ise bazı insanların Kabagon tarafından öldürüldüğü savunulur. Bazı su canlılarının ve balıkların neslini yok ettiği söylenmektedir. Fakat bilim cephesi olayın böyle olmadığını düşünüyor ve bazı açıklamalarda bulunuyor.
Bilim insanları, Kabagon'un varlığına dair somut bir kanıt olmadığını belirtmektedir. Bazı teoriler, Kabagon'un yanlış tanımlanmış bir su hayvanı olabileceğini öne sürer. Büyük bir somon balığı, fok veya nadir görülen bir deniz canlısının gölün sığ sularında gözlemlenmiş olabileceği düşünülüyor. Göl yüzeyinde oluşan dalgalar ve yansıyan ışık, insan gözünde devasa bir yaratık izlenimi yaratmış olabilir. Loch Ness canavarı gibi dünya çapında tanınan su yaratığı hikayelerinin Japonya'daki etkisiyle Kabagon efsanesinin yaratılmış olabileceği düşünülmektedir. Halk ise Kabagon efsanesini, Hokkaido'daki Kushiro Gölü'nü Japonya'nın ilgi çekici turistik noktalarından biri haline getirdi. Bölgedeki yerel halk, gölün çevresinde Kabagon ile ilgili hediyelik eşyalar ve posterler satmaya başladı. Efsane, bölgeye gelen turist sayısında ciddi bir artışa neden oldu. Kabagon, yerel halkın dilinde korkunç bir yaratık değil de maskotu haline gelmişti. Bir nevi halkın gelir kaynağı olduğu için bu olaya sempati duymuşlardı. Kabagon'un popülerliği yalnızca yerel turizme değil, aynı zamanda Japon popüler kültürüne de katkı sağladı. Çizgi romanlarda ve televizyon programlarında Kabagon'a yer verildi. Hatta bazı çizgi filmlerde göl canavarları tasvir edilirken Kabagon'un tasarımından ilham alındı. Birçok T V programlarında konu olarak ele alındı. Bugün Kabagon, büyük ölçüde bir efsane olarak görülüyor ve Loch Ness canavarı, Ogopogo gibi diğer ünlü su yaratıklarının Japonya'daki karşılığı olarak kabul ediliyor. Bilimsel açıdan kanıtlanmamış olsa da, Kabagon efsanesi, halkın hayal gücünü harekete geçirmeyi ve bölgesel bir sembol haline gelmeyi başarmıştır. Kabagon'un efsanesi, modern çağın mitolojik yaratıkları arasında yer alır. Yaratık hakkında ortaya atılan iddialar, insanların doğa üzerindeki merakını ve gizem sevgisini yansıtır. Kabagon'un bilinmezliği ve yerel halkın bu bilinmezliği hikayeleştirme yeteneğiyle Japonya'nın kültürel mirasına katkıda bulunmuştur. Hala günümüzde Japonya'da önemli bir efsane olarak anılmaktadır.